Aşağıda bir sinema salonunda gösterimde olan A ve B filmlerinin süreleri ve başlama saatleri verilmiştir. Her filmin bitiminden sonra on dakika ara verilmekte ve verilen aradan sonra aynı salonda aynı filmin gösterimi tekrar başlamaktadır. Bu sinema salonuna saat on altıda gelen Sedat A, Fatma ise B filmini izlemek istiyor. Sedat ve Fatma her iki filmin başlama saatleri aynı olduğunda salonlara girmek istediklerine göre en az kaç dakika beklemeleri gerekir? Şimdi arkadaşlar şu bilgiyi de buraya yazalım. Saat on altı sıfır sıfırda Sedat ve Fatma geliyor. Sedat A filmini, Fatma B filmini, yani farklı filmlere girmek istiyorlar ama aynı anda girmek istiyorlar. Demek ki soru bize şunu istiyor arkadaşlar. Saat on altıdan sonra bu her iki film aynı anda saat ne, kaçta başlar, ne zaman başlar bunu soruyor. Şimdi öncelikle A filminin süresi yetmiş dakika. Bittikten sonra da on dakika ara verildiği için tekrar başlaması için yetmiş artı ondan seksen dakika zaman geçmeli arkadaşlar. Bizim için önemli olan burada başlama saatleri arasında, yani film kaç dakika aralıklarla başlıyor, bu önemli. seksen dakikada bir bu film başlıyormuş arkadaşlar. B filmi de doksan dakika süresi, bunun da sonunda on dakika ara verildiğinde yüz dakika eder. Demek ki B filmi de yüz dakikada bir tekrar başlıyor, tekrar ediyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk başta aynı zamanda başlamadıkları için hemen ekoku hesaplamıyoruz. Ortak katı hesaplamıyoruz. Çünkü burada farklı saatlerde başladıkları için bir düzensizlik var. Önce bunların aynı anda ilk olarak bir başlaması lazım. Onu tek tek elle yazarak bulacağız. Şimdi A filmi dokuz kırkta başlıyor. B filmi dokuz yirmide başlıyor. Şimdi buraya seksen dakika ve yüz dakika ekleyelim. A'ya seksen dakika, A'nın bir filmi seksen dakika sürüyor. B filmi de yüz dakika sürüyor. Bakalım ikinci başlaması filmlerin saat kaçta bu gerçekleşecek, ona bakalım. Şimdi dokuz kırka seksen eklersek seksen arkadaşlar bir saat yirmi dakikadır. dokuz kırka bir saat yirmiyi eklersek saat kırk ile yirminin toplamı altmış eder. altmış da bir saat ettiği için burası sıfır sıfır olur. dokuz saat bir saat bir de elden geldi. Burası on bir eder. on bir sıfır sıfırda A filmi ikinci gösterimine başlıyor. B filmi de dokuz yirmiye yüz, yüz dakika eklersek yüz dakika bir saat kırk dakikadır. bir saat kırk dakika eklediğim zaman arkadaşlar yine burada da yirmi ile kırkın toplamı altmış edeceği için sıfır sıfırdan altmış dakika bir saat sola aktarırız. Yine burası da on bir eder. Buradan şunu gördük. Bakın saat on birde Ee, ilk gösterimden hemen sonra arkadaşlar saat on birde her iki film aynı anda tekrar başlıyor. Güzel. Şimdi ne olacak? Bundan sonra filmler aynı anda başlayıp katlarıyla ilerleyecekler. Yani birisi seksen dakikada bir, diğeri yüz dakikada bir. Yani birisi seksenin katlarında başlamış olacak. Biri yüzün katlarında başlamış olacak. Şimdi arkadaşlar ortak katı hesaplayabiliriz. seksen ile yüzün en küçük ortak katını bulalım. ikiye böldüm. kırk, elli. ikiye böldüm. yirmi, yirmi beş. yirmi ile yirmi beşi de beşe bölebiliriz. Burası dört olur. Burası da beş olur. dört ile beşin de ortak böleni kalmadı. Şu kısmı çarptığımızda biz seksen ile yüzün en küçük ortak katını, yani kesiştikleri katı buluruz arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Ee, bir tane, e, hepsini tek tek yazalım. iki çarpı iki, bir tane beş var, dört var, bir tane daha beş var. <clears throat> Şimdi beş ile beşin çarpımı yirmi beş yapar. Buradaki dördü de alırız. Burası da hemen yirmi beş çarpı dörtten yüz olur. iki kere iki de bir dört de buradan gelir. dört çarpı yüzden burası dört yüz dakika eder. Yani bu filmler her dört yüz dakikada bir bundan sonra aynı anda başlayacak arkadaşlar. Peki saat on birde başlamışlar diye aynı anda. on bir sıfır sıfırdan sonra dört yüz dakika ilerisi saat kaça gelir? Buna bakalım. Şimdi dört yüz dakika üç yüz altmış artı kırk dakika olarak düşünürsek üç yüz altmış arkadaşlar altı saattir. altı saat kırk dakika eder burası. Şimdi ben on bir sıfır sıfıra altı saat kırk dakikayı eklersem her ikisine de filmler bu defa on yedi kırkta, on yedi kırkta her ikisi de aynı anda başlayacaklar. Şimdi Sedat'la Fatma sorunun ilk başta ne demişti? Saat on altıda gelmişlerdi. on altı sıfır sıfırda geldilerse ve bu filmler beraber on yedi kırkta başlayacaksa en az aradaki, e, bir saat kırk dakika beklemeleri gerekiyor. bir saat kırk dakikada arkadaşlar bizden dakika olarak istiyor. altmış artı kırktan yüz dakika eder. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.